Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekiple Minecraft'ın 70. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz koskocaman 70 bölüm oldu. 70 gün demek. Yani bu da demek oluyor ki 2,5 ay demek arkadaşlar. 2,5 aydır bu seri devam ediyor ve gerçekten adamsınız. Bu aralar yine izlenmeler düştü arkadaşlar. Yani sebepsiz yere okullarınız var. Ama yazın bomba gibi olacağız. O yüzden siz like'ınızı atmayı unutmayın. Ve bugün dünkü videonun birazcık planlamasını yaptık arkadaşlar. Bugün o tuzağı gerçekleştirecek, sessiz olun. Şu anda kulaklığım kapalı, birazdan açacağım. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yanımızda Alias, Burak ve Seviyorum Müslü var arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bayağıdır yoktum ya. Özlemişim sunucuyu, Kur'an çarpsın ya.
Hoş bulduk.
Hoş buldum abi.
<laughs> Adam artık unutuyor, dalıyor. Neyse Alias, bugün baya güzel şeyler yapacağız. Aklımızda deli planlar var ve sunucuda görmediğiniz şeyler oldu. Ben dün akşam buraları birazcık ağaçlandırdım. Şöyle stadyumun önünü, bankanın önünü. Ben bankayı satın aldım Burak'tan 35 siteye.
Ne danacı? Banka, niye bir insan banka satın alır? Sen Batman misin?
Niye? <laughs> Ne alaka oğlum Batman'le? <laughs>
Batman satın alıyordu ya bankayı.
Bizi kazıklamak
Yok.
Superman'in evini kurtarmak için.
için.
Yok, ben bilmiyorum. Ya ben bankayı satın aldım çünkü sunucuya yeni gelenler ve sunucuda paraya ihtiyacı olanlar, çünkü gerçekten aşırı derecede zenginledim. Bu yüzden bankayı satın alma ihtiyacı duydum.
Ya ben varken zenginlemem biraz zor ama benim bir sürü servetim var zaten üzerimde.
Lan senin servetin ne oğlum?
Yani.
<laughs> Senin servetin servet mi lan?
<laughs> Servet tabii, sen hep harcamışsın şeyleri. Bankaya harcamışsın. Yani 35 sitesi.
Oğlum ben bankaya harcadım da ben ticaret yaparak harcadım. Elimdeki nakiti harcamadım oraya. Burak da biliyor. Değil mi Burak? Yeni gelenlere kitledim. Arsa kitledik. 18 site, 25 site. Ondan sonra Yasreyne bana yemek atın Allah
Evet evet.
Ya Garloş diyor ticaret micaret ama yaptığı şey ticaret değil Alias.
rızası için.
Kesinlikle inanma. Milleti kekleyerek, kazıklayarak var ya dolandırarak
Dolandırıcılık.
Oğlum
paraları gömdü.
Havuç at.
zaten
Etrafta ticaret ticaret.
öyle para kazanır. Sen bilmiyor musun?
<laughs> Bir...
Yo ben öyle yapmayarak bir para koydum var ya.
Lan yemek atın, yemek.
<laughs> Neredesin? Ben şeydeyim, bankanın önündeyim.
Eyvallah.
Al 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 bismillah.
Eyvallah.
Al al bismillah. Al al bismillah. <laughs>
Eyvallah. Eyvallah. Lan dur da alayım dur. Hah. Oh be.
Kardeş.
Lan kardeş şunu bir yola la.
Yemek dileniyor adam.
<laughs> Kardeş. <laughs>
Bak bu arada yollardan rayları kaldırdık, böyle tramvaylar yaptık. Tramvaylar.
Evet, çok kötüydü. Ben yayında görmüştüm de bu daha güzel olmuş.
Bak buraya bak.
Aa. Oha.
Bak istediğin yöne anlık değiştirmen lazım. Ya da buralara bir tane adam koyacağız. Tam sen geçerken basacak. Alias otur otur.
Aynen. Ya kaç yaşında adamsın ya? Kaç yaşında adamsın ya?
Ya özlemiştik yahu.
<laughs> Ananı satayım, dur ölüyorum dur.
<laughs> Benim bu arada iki kalp canım gitti.
Ölüm.
Lan oha! Ne yaptın lan? Ölüyordum.
Senin kaç kalbin kalmıştı?
Musti ne yapıyorsun ya?
Özlemişiz ya, özlemişiz ya.
Öylemişiz, özlemişiz. Bu arada gel Alias. Bir servetini koy bakayım, görelim. Servet hazır buradayken bir seçim yapalım ya. Ha?
Seçim yapalım ya.
Bak servet demişken vergileri verelim hocam.
Koy servetini de bakalım. Evet, vergilerimiz var. Bu arada yeni anayasa yaptık Alias, sen yoktun.
Gel gel servetini koyalım.
Bir İBB'ye dur geliyorum. Bir dakika. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28.
Bakayım mı?
Yani bunları toplasan bir 64'lük eder mi? 28 tek şeyin var Alias. Yani bak benim kaç var biliyor musun?
Senin kaç var? <laughs>
Bak oğlum SS dedim bak alanı
Oha. Elmasları da var bir de adamın.
Oğlum bırak. O da 64, onu da bırak. Oğlum bıraksanıza. Lan karış. Oğlum. Arkadaşlar.
Kaç kaç kaç.
Oğlum siktiniz lan. Lan getir şey Alias. Oğlum şunları
Hepsini
Kaç kaç kaç.
düzgün koyun lan. Lan. <laughs> Oğlum SS aldım bak daha demin. Koy şuraya. <laughs> Oğlum şunları düzgün koyun lan. Lan alacağım bloklar kayboluyor. Şu şeyler, demir blokları alta. Lan demirler alta.
Ay.
Lan demirler alta. <laughs> Tamam arkadaşlar, işin şakası bir yana. Bak amına koyarım. Getir hırsızlık.
Niye uğraşıyoruz ki? Niye uğraşıyoruz ki bu kadar?
Getir. Getir. Getir getir.
Al hadi al.
Oğlum koyun şuraya.
Alias özlemişiz ya.
<laughs>
Sen yokken tek başıma yapıyordum.
Lan bir dur ama.
Çok eğleniyorum.
<laughs>
Lan oklarımı koymuşum ona, bekle oklarımı alayım. Oklarımı kim aldı?
Yok burada oklar. <laughs> Oklar yok.
Oklarımı verin.
Çalmışlar.
Bir tane verseniz yeter.
Benim neden oklarım yok lan?
<laughs> Meşale koymuş ama. Ben de değil, ben de değil.
Oğlum kömürü kim koydu? Lan bunları kim koydu? Şunları alın şuradan.
<laughs>
Üstünüzü boşaltın şu sandığı.
Adamlar bütün üzerindeki her şeyi buraya attılar ya. Çal.
Bir tane ok verin, bir tane ok verin.
Vergimizi bir verelim.
Tamam, vergimizi verelim ya.
Vergi lazım abi. Senin borçların bitti. Öyle mi? O zaman yeni bir borca sokalım seni.
Tabii.
Arkadaşlar şöyle attım.
Garloş bu arada ben sana zenginim ha.
Ben toplam geldim geleli 30 tek
Bu arada sen benden zengin falan değilsin.
Kaç stek?
Gel.
borç aldım.
Kaç stek?
Kaç stek? Tamam.
Bakacaksınız mı?
Para sayımı yapalım arkadaşlar.
Yapalım. Ben bir koydum bir tane stek en sol köşeye.
Oğlum sen tabi benden zenginsin. Çünkü bir önceki bölümde Burak'a biz 7-8 stek elmas attık.
Oha niye?
Aynen.
Biz elmas yarışı yaptık. Burak sen benden zengin değilsin Burak. Niye biliyor musun? Benim full elmas fenerim var 9'a 9'luk. Bir de 9'a 9'luk zümrüt fenerim var.
Zümrüt var.
<laughs>
Oha ya.
Ben şu dur elmaslarımı alayım ya bir dakika.
Ya hacım elmaslarını alsan da ne kadar elmasın var ki?
Bir dakika amına koyayım, bu evin bunlar ne ya? Bu ev kimin?
Ne?
Bu ev kimin acı? Benim arsam burası.
Orayı biz ya Yastreyne sattık.
Oğlum benim arsamı nasıl satıyorsunuz abi? Manyak mısınız siz?
Lan senin arsan falan değil burası. Senin arsan evinin olduğu yer. Allah Allah.
Hayır bura komple benim, ben buraya aldım ya. Serinin başını bak.
Bu arsa bir anda Garloş'un arsası oldu. Ben anlamadım.
Kardeşim burası dutluktu, burası dutluktu.
Aynen.
Burayı komple ben aldım. Komple burası benim. Hayırdır?
Alias bir şey diyeceğim. Sen
Garloş seni arayıp yalan şeyler söylüyor.
Bir dakika, burada kuru kafa falan var. Bu ne? Kuru kafa var.
hacım burada bak, hatta senin heykelin de yok burada, fark ettin mi?
Evet, heykelimi de almışsınız.
<laughs> Bak.
Birader hayırdır?
Heykelini şeye göt buraya koydum, burası daha iyi. Buraya taşıdım ben. Aynısını buraya yap.
Vay arkadaş ya.
Aslında bu heykeli bu şeyin yanına yapsak nasıl olur? Baksanıza. Bunu buraya taşısak nasıl olur? Arenanın yanına taşısak nasıl olur?
Aa.
Çok güzel olmaz mı? Dört bir yanına böyle. Dört tane heykel.
Evet. Ama farklı farklı. Herkesin skin'i olsun bence.
Tabi tabi. Aynen. Benim skinimi de. Lan benim skinimi yapalım buraya. Herkes kendi skinini yapsın.
Abi ben aynen.
Aynen aynen. Bir de bak dur, konuyu değiştirme. Benim arsama farklı farklı şey. Bak kuru kafa yapmışsınız. Bu ne abi? Ne var bunun içinde?
Dur dur bekle bir, ilk önce şu arsamı konuşak, kuru kafaya gireriz. Kuru kafa ağacım şey. Burası bir korku tüneli.
Vagon alın falan diyor.
Korku evi pardon.
Korku tüneli.
Korku evi, korku.
Korku evi. Vay arkadaş, korku evi yap.
Aynen aynen, korku tüneli değil. Bir uyuyalım, bir uyuyalım, şu yağmurda geçsin.
Tamam uyuyalım hacı.
Ben şu Yasre'nin evinde uyuyorum.
Bunun hesabı sorulacak bu arada.
Tamam tamam, sıkıntı yok, biz buradayız. Çıkın veya uyuyun.
Garloş'un evinde uyudum.
Ben uyudum. Adam kendi evinde uyumuyor. Sen nasıl kendi evinde?
Evet, ben oraya kadar gitmek istemedim. Şimdi sen kaç bölümdür yoksun ve canlı yayınlarda yoksun, doğru mudur?
Doğrudur da canlı yayında vergi verilmiyor diye biliyorum.
Tamam. Ya tamam, biz burayı senin evin, bak senin evine karışmadık. Senin evinin önünde bir arsa var, bu şeylerin var, farmların var. Biz buraya karışmadık. Sadece buradan küçük bir kısımdan adam geldi faydalansın, köye yakın olsun diye bir ev.
Tamam, bana vergi vermeniz gerekiyor bu arsa benim olduğu için.
Ne vergisi abicim, sen yoksun.
Abi ne alakası?
Nasıl yoksun ya?
Yoksun abi.
Ay, Garloş'un vermesi lazım ya.
Olsaydın oy birliği...
Evet.
Olsaydın.
Adam buraya için kaç stek para ödedi zaten.
Adam buraya kaç
Tamam.
Garloş'u ödeyecek, evet, onu Garloş'u ödemeyecek
tek para ödedi.
Bana ödemesi gerekiyor.
mi? Garloş'u para vermesi lazım Alias'a.
Ya yayında işte Garloş artık dolandırıyor falan, her şeyi yaptı adam.
Kardeş ver paramı. Param ver.
Alias'ı arayıp yalan şeyler söylüyor.
Param ver.
Alias da kabul ettiriyor.
Param ver.
Oğlum paranı ver diye bir şey yok.
Param ver. Param ver.
Şimdi burası şey. Ha, buradan pay istiyorsan ilk önce...
Pay değil, bura benim zaten. Niye payı isteyeyim ya?
Abicim neresi senin ya? Sunucunun parasını ben ödüyorum.
Bak burası. <laughs> Oraya girme, boş ver oraya.
<laughs> Öyle de tam ne istiyorsun?
Hadi sayım yapalım, sayım yapalım hadi.
Oha.
Tam sayım yapalım. Ama oğlum benim sayım yapmak için şimdi 9'a 9'luk fenere kaç tane şey gidiyor? Blok gidiyor.
Hayır öyle sayım değil. Hani vergi veriyoruz ya. Bakayım doğru mu şey? İBB'deki vergi paraları doğru mu diye.
Ya ondan bahsetmiyoruz oğlum. O ne? Onun sayımından bahsetmiyoruz. Neyse gel gel korku tüneline girelim. Vagon yapın abi.
Ben korkarım ya.
Gel gel korkmazsın.
<laughs>
Burada craft vardı. Nerede? Sen craft koysanıza vagon yapalım. <laughs> Oğlum craft'ı niye çalıyorsunuz buradan? Burada şuraya craft koydum diyorum.
Vagon var, vagon var.
Aa bu ne lan?
Vagon oğlum içeride.
Lan vagonlar burada burada.
Nerede vagon?
Mum o mum.
Tamam.
Koyuyorum o zaman vagonu.
Koy koy koy.
Koydum.
En önde en cesurumuz gitsin Alias.
Atla. Musti. Musti.
Tamam, en cesurunuz benim.
Peşine sen atla.
O yüzden ben giriyorum.
Yo yo yo. En cesur, en cesur Burak. Hadi.
Bırakma.
Evet.
Bırak gir bakayım.
Öyle Alias bence en cesurumuz ya.
Hadi aynı anda. Hadi.
Tamam, en cesur benim lan, gidiyorum.
Tamam.
Atladım.
Ben de geliyorum. Ananı.
Gel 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 gel.
Hadi bakayım.
Geldim geldim geldim.
Öf be korku.
Geliyorum, geliyorum.
Ya vardın var burada oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Bir dakika.
Ula.
Bir dakika.
Oy.
Ne oluyor ya?
Ya oğlum ya şaka mısınız siz ya? Bir şey diyeceğim.
Alias.
Gençler sikerim videonuzu ya, harbiden bir şey diyeceğim. Bütün bir servetim gitti benim.
Ya.
Ben gelmedim, bütün servetim gitti. Her şeyim gitti. Alo. Ya Garloş.
Dur bekle. Bekle bekle bakıyorum dur. Her şeyin gitmedi oğlum orada.
Ya birader.
Musti eline totem alıp atlasana.
Her şeyim.
Musti. Musti geç geç.
Totem alıp mı?
Ya Muhsin'in.
Gel gel totem atıyorum sana gel.
Ben ölürsem
Gel oğlum gel, totem atıyorum gel.
Abi her şeyim gitti ya.
Al totemi.
vallahi ölürüm bak.
Totem al.
Daha totem var, totem şey veriyor.
Al oğlum, totem sana 3 dakika koruma veriyor.
Eşyalarımı alacağım.
Ölümsüz oluyorum bir anda.
Oğlum atlasana.
Evet.
Anam.
Hadi oğlum hadi.
Lan hayır! Hayır lan Alias! Alias çık sikerim Alias!
Lan kaç.
Alias!
Kardeş.
Şaka gibi ya. Atlayamadım.
Alias yürü!
Lan öleceğim.
Musti gir gir oyuna gir, ayrılma.
Ya bloğum yok üstümde, çıkamıyorum.
Musti gir gir, öleceksin artık, yapacak şey.
Ya beyler bir şey diyeceğim, her şeyim gitti ya gençler.
Kardeş.
Oğlum Musti girsin ölsün.
Alo.
Musti de girsin. Musti gir oyna. Musti.
Burak kurtar beni. Anam.
Oğlum Burak kaçtı.
Lan beni de atıyor aşağıya. Kaçtım ben.
Ya Burak öldür onu, onu da at aşağıya.
<laughs> Onu
Adam yukarı kaçtı.
Ya hepimiz atlayalım öyle.
yok ya, yer miyiz? Aha. Alias.
Ya abi ya.
<laughs>
Kaç.
Ya ben niye geldim ki bu videoya?
Musti elitler yok mu oğlum? Uçsana.
Ben bu videoya niye geldim ki ya?
Aa vallahi öleceğim.
Oğlum gir Musti, öl artık ya. Allah Allah.
Alias bak senin eşyalarını aldım ben ama.
Tamam.
Aldın mı?
Evet. Netherite'larını aldım birazını.
Musti uç oğlum, uç uç uç.
Lan uçamıyorum zaten üzerimde göğüslük var.
Kanadı yok. <laughs> Neyse.
Ya kanadın.
Bu şekil.
Niye kanadını çıkardın?
Ya Garloş ben video çekecektim. Her yeri tanıtıyordum ya. Niye böyle yaptın ki? Videom bok oldu şimdi.
Oha. Alias oğlum benden izin aldın mı bir kere video çekmek için?
Ya birader gizli gizli çekecektim. Ne olacak?
Lan sen kahpelik yaptın, beni atıyordu. Ulan fark etmeseydin var ya, beni az daha atıyordu.
<laughs> Atıyordum annem.
Az daha atıyordu beni. Ama unut.
Lan kurtarın beni.
<laughs> Adam orada can çekişiyor.
<laughs>
<laughs>
Lan oğlum orayı bir kırın bırak.
<laughs> Niye kıralım oğlum?
Obsidiyeni kırın.
Lan gel gidersen kardeş arkamdan ittirecek.
Öl.
Lan ne ittirecek, ben zaten aşağıdayım.
<laughs>
Lan sen ittir de düştün işte, beni ittirecek.
Atlayın hadi. At.
Ya altın elmam var, ölmem ama çıkamıyorum oradan.
Tamam oğlum.
Lan kanadın yok mu yanında?
Hadi bin.
Lan var da ben kanadı giyip uçamam ki oradan.
Alias. Alias öldün oğlum zaten. Zevkini al hadi, bir daha al.
Noob'um ben zaten.
Hadi Burak sen de. Burak hadi.
He oldu. Bin bakayım.
Hadi hadi.
Gidiyorsunuz mu oraya?
Bin bakayım.
Geliyor geliyor, Burak da geliyor. Hadi aynı anda Burak.
Aa lan oha.
Tamam aynen hadi. Aynen hadi.
Aha Alias bir daha.
Lan kurtarın beni.
<laughs>
<laughs>
Oğlum adam can çekişiyor, kurtarsanız adamı.
Lan vallahi bak 3 kalbim kaldı.
Oğlum niye kurtaralım?
Totem gitmedi daha ama.
Hadi hadi Burak sen de at.
Evet ya.
Garkıl şekil.
Oğlum benim eşyalarım onda lan.
Sesi duyuyor mu?
Ölmesin lan çocuk.
Sesi duyuyorsunuz mu?
Alias senin antik kalıntılarla yukarı çıkayım mı?
Can çekişiyor.
At her şeyimi at benim yukarı. Sen boş ver öyle boş ver.
Geliyorum.
Eşyalarımı at.
Alias atla atla atla.
Lan kim vuruyor bana?
Garkıl vuruyor, kim vuracak?
Acaba. Acaba.
Eşyalarımı at.
<laughs> Alias atladı.
Alias. Aman. Bir dakika tamam giriyorum ya yeter.
Ben buradan öldürüyorum bunu. Hadi hadi hadi.
Blok var mı blok?
Yok hiçbir şeyim yok.
Oy. Aa, ne yapıyorsunuz oğlum?
Onunu satayım.
Lan ne yapıyorsunuz?
Ali
Alias ağlara takıldı.
Ben burada kaldım.
Musti geliyorum, kurtaracağım oğlum.
kurtarın.
<laughs>
Bekle.
Canım gitmiyor daha, hadi.
Lan oğlum.
Çık gir yap, çık gir yap.
Ya ona gerek yok, daha totem de gitmedi. Bana blok atın.
O bir şey diyeceğim, ben direkt
Blok da yanar.
Kurtaracağım seni, bekle.
öldüm, sen nasıl ölmüyorsun ama?
Sen nasıl ölmüyorsun?
Benim setim o kadar daha güçlü, sen nasıl ölmüyorsun 2 saattir?
Musti sen.
Aha gitti. Altın elmam var benim. 4 tane kaldı.
<laughs>
Çık yap, çık çık.
Lan Warden'a vuruyor. Aa, Alias kahpe.
Gel gel gel, blok koydum
Musti.
Warden ölecek.
gel.
Aa,
Lan ya gitti her şeyim.
Evet arkadaşlar, bu hikayede yanan Alias'la Musti oldu.
Lan.
Musti daha yeni gelmişti ama elitrasını da kaybetti arkadaşlar. Yani Musti'den daha yeni 15 site almıştım. Birazcık acımasız oldu. Alias da kaybetti bu arada elitrasını.
Ya Alias kaybetse ne olacak, adam zaten önceden de vardı.
Burak.
Oo.
Burak güzel bir işbirliğiydi bu. Evet. Biz Burak'la
Ya bırak.
Getirin.
Abi.
içinizden geçtik. Sen şimdi öyle çıplak oraya mı gidiyorsun? <laughs> Adam çıplak gitti Burak.
Ama Netherite setlerim var mıydı Musti?
Aa, ölüme gidiyorum lan. Netherite setlerim vardı. 2 tanesi Netherite'tı da.
Pantolonuyla kafası netherite değildi. Lan adam atladı.
Onları kurtarırsın.
Alias blok getir. İkimizinkini de kurtaracağım. Az bir şey çıkmadı, şey olmadı herhalde.
Lan Alias ne yapıyor? <laughs> Neyse güzel ya.
Alias.
Oğlum adam hala Alias diyor. Alias ölüyor burada. Güzeldi ya, ben bayağı beğendim. Hadi gel size yardım edelim. Gel Burak, şunlara yardım edelim. Alak şunların eşyalarını. Üzerimi boşaltayım da yardım edeyim hadi.
Tamam hadi.
Kalanları alalım. Neyse ki servete gitti arkadaşlar. Üzerindeki o 24 siteye gitti.
Lan Alias ananı.
Ay. <laughs> Alias ananı.
Bırak sike bırak.
Ya Warden'ın ana.
Warden'ın anası.
Ya oraya bir blok blok koyun. Tam bak örümcek ağına da takıldım. Kurtarıyorum eşyaları bak.
Lan bekle bekle, geliyorum.
Lan bekle, ben de geliyorum. Dur bekle, ben gelmeden şey yapma Burak.
Su koyun oraya. Lavda yanmazsam Warden bir şey yapsa da bir şey olmaz.
Üstünde blok var mı? Blok at bana.
Ben atladım acı.
Ah, 10 tane toprak var.
Bak ben tam ağların olduğu noktadayım.
Oğlum bir dur da alayım. Tamam.
En üst ağların.
Burak sen de atla ama bak. Ben zaten iki tane totem var. Üzerimde büyülü altın elma da var. Burada kahpelik yapma bak, tamam mı?
Para atsana bir tane totemi.
Yok, bir tane altın elmam var büyülü.
Ha totem yok, totem atsana bana.
Yok, üzerimde bir tane var. Şeyde.
Dark'ı öldürmeden şey yapacaksınız değil mi?
Evet evet.
Buraya ne olmuş lan?
Dur atladım.
Orada eşyalar da var biraz Burak. Onları da alabiliyorsanız alın.
Dur alacağım ben. Tamam aldım.
Karkılı merdiven yap.
Ben birazcık aldım. Diğerleri nerede? Diğerleri nerede?
Diğerleri benim üstümde.
Tamam gir.
Su koydunuz mu?
Gir gir, su koymadık, gir. Tamam çık.
Gel.
Şurayı kır. Çık çık çık, yukarı çık.
Çık buradan.
Şey koyun şey.
Bekle şuraya bir bak. Vur. Çık buraya.
Blok blok blok.
Ya Alias mal mısın evladım?
Lan ne oluyor?
Alias eşyalarını kurtaracağım burada, bir dur.
Alias. <laughs>
Lan. Aha! Burak
Lan bana
Al hadi.
Elitra'ya at.
Elitra geldi lan.
Elitra'ya at.
O benim.
Ha kimin bu?
Tamam al al, bir tane şey attım. Ender Pearl attım. Lan ölüyorum.
Al al.
Lan bloğa sıkıştım.
Oğlum ne oluyor şu an?
Bloğa sıkıştım. Oğlum çıksana.
Bekle, 2 tane blok aldım işte.
Lan Musti evladım mal mısın?
Dur, 3 tane blok aldım.
Hadi tamam gel Burak sen de.
Biri obsidyenleri kırmış.
Ben şey yaptım şimdi.
Tamam ben bir Elytra'yı kurtardım. Benim Elytra'yı kurtardım. Diğeri Burak'ta olması lazım.
Ya Elytra kurtulmuyor oğlum, Elytra yanıyor.
Hayır. Taşın üstünde öldüğüm için Elytra'nın birisi gitmedi.
Ha ben seni... Yok ben aldım. Ben taşın üzerindekinden aldım, Elytra yoktu.
Yo benim elimde şu an var.
Tamam senin elinde var. Bende Elytra yok. Ben senin Alias'ınki gitti oğlum zaten.
O zaman Alias'ınki gitti. Ben kendiminkini kurtardım o zaman.
Sen ölmedin oğlum. Sen öldün de ilk başta ölmedin. Aha. Endermite?
Endermite ne alaka?
O neydi lan?
Oğlum Endermite'a mı öldün?
<laughs>
<laughs> Ya Alias.
Endermite nerede?
Ben Ender Pearl attım oradan çıkmak için. Gel buraya al bunları. Eşyalarını attım. Senin değil bunlar.
Benim eşyalarım nerede peki?
Benim elmas setler falan yok. Alias gel sana atayım.
Tamam sizin şeyleriniz, netherite'larınız gitmedi oğlum.
Bu benim.
Sakin olun işte. Oğlum güzel şakaydı lan.
Şapa da senin.
Hiç güzel değil, ben hiç eğlenmedim. Şaka dedin, eğlenecek bir şeydir.
Tamam ben başka bir şeyi kurtaramamışım.
Tamam güzel. Ya servetim gitti, kanadım gitti. Daha neyim kalsın ki zaten.
Aa, benim kanatım duruyor. O iyi.
Tamam.
Aa Alias gel küreğin var.
Alias bu arada senin kanadın var. Senin kanadın var.
Nasıl var?
Yasrey'inden biz kanadını aldık senin. Sen Yasrey'ini hediye etmiştin ya.
Hı hı.
Senin evine bıraktı. Gel evine bakalım nereye bırakmış. Çünkü ben herkese eşit olsun diye, Musti'ye de eşit olsun diye ona da sattım, Musti'ye de sattım. Yani bak şu anda senin işine geldi.
Nerede?
Ne bileyim evine bir yere koymuştu.
Şu an ben bir şey kaybetmedim aslında.
Aa burada.
Ha.
Alias Elytra yazıyor hatta. Aa burada senin elmasların da var. Çok bir şey kaybetmediniz lan.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bizim biliyorsunuz buralarda farmlarımız var. Şurada, şurada. Şurada balık farmımız var. Ve demir farmını da şuraya taşımıştık. Arkadaşlar bu kadar dağınık olmasını istemiyorum. Hatta demir farmında çalışıyor. Bakayım demir farmında neler neler var. Birikmiş. Oy. Birikmiş. Şimdi ben şunların hepsini bir alayım. Vay vay. Bakayım. Oha oha. Oo birikmiş burada hayvan gibi. Neyse. Tamam bunlar kalsın abi. Bir tane sanayi sitesi yapmamız lazım. Sanayi sitesi 1, 2, 3, 4 tane farmımız var. Farmı ne? Sanayi sitesini nereye yapalım?
Sanayi sitesi.
Aynen.
Hmm.
Bizim sanayi sitesi yapmamız lazım.
Bak bu caminin önü. Aa bura ne güzel lan boş. Şey gelsenize be.
Aynen burayı.
Aynen buraya. Buraya yapabiliriz.
Tamam burayı ben düzleştirdim. Burayı sanayi sitesi mi yapalım? Hatta fabrikalar da var.
Aynen.
Evet lan. Ama cami var.
Aynen.
Bu şadırvanı buradan kaldırmamız lazım.
Evet, şadırvanı kaldıralım.
Aynen şadırvanı kaldırırız buradan o zaman. Kırarız. Daha güzel bir şadırvan yaparız o zaman. Her türlü kırarız. Sen yeter ki iste be gülüm. Odunlar da bize gelsin. Oh, burayı da kırdık arkadaşlar, kapladık. Şimdi buraya sanayi sitesini nasıl bir şey yapalım agalar?
Yani sanayi sitesi çok lüks bir şey olmasına gerek yok. Yanına çiftlerle şey yapalım.
Neylerle? Çiftlerle mi?
Çiftlerle mitlerle bir şeyler yapalım işte.
Çitlerle, çitlerle mi dönelim etrafını?
Etrafını dönelim.
Bence Nether çitleriyle dönelim. Ne diyorsunuz?
Öf, aynen öyle.
Nether çiti almaya gidelim o zaman hadi.
Tamam. Nether'a mı gidiyorsun?
Nether'a gidiyoruz. Bayağı bir Nether çiti toplayacağız.
<laughs> Tamam.
Ya oha oha! Kaç tane spawn oluyorsun lan? Kırdım bunların şeyini.
Kır kır. Hı. Yakıyor beni ya sürekli.
Tamam ben kırdım onları.
Şunu oklasana birader.
Bir dakika oklayacağım. Yemek yiyeyim de bir canım yok. Tamam öldü.
Ben topluyorum.
Tamam öldü. Şunları da ben de alayım. Oğlum nasıl spawn oluyorsun? Spawner'ını kırdım lan.
Ya <laughs> Allah Allah.
Oğlum ben onun spawner'ını kırdım. Oha.
Tamam, öldürdüm hepsini.
Tamam güzel. Rahatça toplayabiliriz şimdi.
Çitleri toplayalım. Alias neredesin?
Acım son şeyleri topladım tamam.
Ben de topladım. Ben altta bir yerlerdeyim. Şu anda lavların arasında bir yerdeyim.
Tamam ben uçuyorum ya geldim candan.
Tamam, ben de gidiyorum. Oğlum çanklar kapalı ya. Bayağı bir kapkaranlık görünüyor.
<laughs> Tamam ben gidiyorum.
Arkadaşlar geldim. Şöyle bayağı bir ben topladım. Hadi Alias gel. Şu sanayi sitesini çevirelim.
Tamam.
Yavaş yavaş da şeyleri taşıyacağız buraya. Bunları tabii bu bölümde mi taşırız? Bu bölümde taşıyamayız büyük ihtimalle. Yavaş yavaş taşıyacağız. Şimdi buranın büyük olması gerekiyor. Şöyle Musti al, ben sana da atayım 2 tane. Bende de 3 stack var. Alias'ta da bir bu kadar vardır. Kaplamaya başlayalım. Şu yolun tam hizasına yapmayalım. Tamam mı? Şu craft'ı ben bir kırayım buradan. Şöyle birazcık pay bırakarak şu sol tarafa başka bir şeyler gelebilir. Musti sen de çek. Buranın adı ne olsun? Ne sanayi sitesi olsun?
Farmların olduğu sanayi sitesi işte.
Tamam, adı ne adı?
Farm.
Hani bir şey sanayi sitesi oluyor. Bostancı sanayi sitesi. Atıyorum Kadıköy sanayi sitesi gibi oluyor ya.
Burası işte Ali Asistan sanayi sitesi olsun.
Ali Asistan. Sen ne kadar zekisin ya.
Aynen.
Şurayı da kaplayın, benim elimde bitti. Şu üzerimdeki boş şeyleri bir atayım. Buraya araya atlayalım. Burası sanayi sitemizin başlangıcı. Vay, şöyle bir tepeden bakayım.
Vay vay anam babam be.
Vay vay vay. Şimdi buraya farmlar gelecek. Bütün farmlar burada olacak arkadaşlar. Köyden uzak, sessiz, sakin, nice bro cake gibi bir şey olacak. Şimdi biz buraya hangisini taşıyalım bence ilk?
İlk bence balık farmını taşıyalım.
Aynen, balık farmını taşıyalım. En basit balık farmı. Hadi Alias gel. Sen de balık farmını taşırız biz. Bizde o göt var.
<laughs>
Baksana köyün ortasına bir tane balık farmı yapmışız. Lan duramadım. Şu suyu almamız gerekiyor. Kovan var mı?
Kovam yok maalesef öldüğüm için.
Tamam sen gel.
Hoş.
O zaman şunları alalım. Aldım.
Ya bunu Burak yapmıştı galiba. Burak sen yapmıştın değil mi bunu?
Bunu ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Al suyu al. Bunları da kır. Kır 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 kır. Burak al şimdi balık farmını, sen git oraya. Yaparsın, sen hatırlıyorsundur balık farmını şimdi. Şu kutuları da al buraya. Ben de şurayı bir kapatayım. Hemen bize bir toprak lazım. Farmları aldığımız sanayi sitesini açtık oraya biz. 5 tane toprak getiriyorum. Orada daha demin şeyde.
Neredesin sen?
Hem de bu balık farmı senin evinin yanında da saçmaydı. Ne oldu sunucuya?
Sen yapmışsın evin arasını.
Vallahi ben yaptım hacı. Ne yapayım? Bulucu yapacak yer yoktu. Sanayi sitemiz yoktu. Mecburu yaptık. Kapattım burayı. Balık farmını hacım ilk başta şuraya yap. Bak gel. Balık farmını buraya yap. Tam bu köşeye. Biz de Alias'ta şu diğerlerini bir kontrol edelim.
Tamam.
3 tane daha farmımız var oraya taşıyacağımız. Aga be. Şimdi benim evimin senin evinin yanında küçük bir arsam var. Oha. Vay. Burayı da ben satılığa çıkartayım mı lan?
Ya bir dakika bir dakika. Bu farmlar benim anasını satayım ya. Hatta videosu var bende.
Tamam hacım, ben farm demiyorum ki.
Ne?
Ben balık Burak'ın evinin yanından bahsettim. Benim balık farmından.
Ha tamam tamam. Ben bir gaza geldim dur pardon.
Tamam oğlum, sana buradan arsa farmlarını şimdi buradan taşıyoruz. Sanayi sitesine götürüyoruz. Sanayi sitesinde farmların orada işletilecek. Yani şimdi burada köyün içerisinde biz sanayileşmeyi kaldırıyoruz.
Tamam.
Çünkü çok boş bir sanayileşme. Bunları kaldıracağız buradan.
Aynen.
Neyse bunları bir sonraki videoda yaparız.
Aynen öyle.
Balık farmını da oraya koyduk. Gayet güzeldi ya. Evet arkadaşlar, yine mükemmel videonun sonuna geldik. Gerçekten güzel video oldu. Şaka dolu, eğlence dolu. Sanayi sitemizi de açtık. Bayağı güzeldi. Bir sonraki videoda daha güzel şeyler yapacağız. O yüzden videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarafta bir önceki bölüm var. Gidip izleyebilirsiniz. Korku evini hazırladığımız bir videoydu. Mükemmel. Bu tarafta da oynatma listemiz var. Bunu da gidip izleyebilirsiniz. Efsanelerden. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.